Üç gün önce e, bir koku duyuyor komşu. E, gidip bakıyor, mezarın tahtalarının göründüğünü görüyor. E, sonra mezarın açıldığını hissediyor, anlıyor yani. E, köpek mi, ayı mı derken bir komşu da diyor ki benim kirazlarımı yedi. E, bu ayı diyorlar. Gece çıkmıyoruz. Görülüyor yani arada sırada. Bal kovanlarını götürüyor. Geçen sene götürdü komşunun. Yani şu ana kadar bir tehlike görmedik ama görmeyeceğimiz anlamına da gelmez. Önlem alınmasını isteriz tabii köy halkı olarak.
O mezar.
Kapının şu bu yandan, elektrik saatinin öbür tarafından.
Ya yaparız. Koy koy çek çek elleri onları.
Şöyle çekiversin öyle. Dur dur çekemezsin.
Ben yardım edeyim ya olmaz.
Ta oradan çektim getir.
Bir de caminin yanına geldi. Daha hesap etsene.
E, Hacer'in geçen akşam bundan evvel, ondan evvel de kiraza çıkmıştı.
Kiraz dedin ya.
Elime sopa aldım, buraya doğru gelirken koku çıktı bana geldi. Bu mezar dedim çabuk kokuştu dedim ben de. Bir de geldim ki mezarın burası açık. Açılmış. Ama böyle açılmış çukurdu böyle.
Belli zaten.
Tahtanın altına varmış mıydı?
Yok.
Oraya varamadı.
Üstündeydi tahta, üstünde yatıyordu.
Çünkü ağaçlar yeni olduğu için eşeleyemedi onu.
Baba.
Bu mezar, bu mezar da yeniydi ama aşağıdan tahtanın şeyini tam çekebilmiş.
E, bu hadiselerle devamlı karşılaşıyoruz. İşte e, mezarları açıyorlar. Hatta mezar e, kazarlarken üstüne tel koyuyorlar ayılar şey yapmasın diye, açmasın diye. İşte birkaç e, kiraz ağaçlarına falan dalmışlar. İnsanlar burada akşam namazından sonra dışarı çıkamıyorlar. Çünkü e, ayı epey bir epeyce bir fazla var. Gün, yıllar geçtikçe daha da çoğalıyor. İnsanlar tedirgin burada. Yani e, bunlara bir önlem alınması lazım. Ya da bu hayvanların yerlerinde beslenmesi lazım şehirlere inmemesi için. Hayvanlar aç kalınca e, Şehirlere iniyorlar, işte kiraz yemeye iniyorlar. Sebzeler başlayınca işte domateslere, fasulyelere inmeye başlıyorlar. Bugün ölüye zarar veren yarın canlıya da zarar verecek. Bu daha vahim bir şey. Çoluk var, çocuk var. E, kaçamaz, edemez. Hayvan aç, ne yaptığını bilmiyor. Şimdi buraya mezar kazılmış. E, mezarlığın sahibi üç dört gün sonra geldiğinde burada bir koku olduğunu hissetmiş. Mezarın tahtasının üstüne koyulan tahta var, mezarın tahtası aşağısına kadar açılmış. Yani köpekler gelmiş havlayınca ayı gitmiş buradan. Burası e, sığ yerde, görünmeyen bir yerlerde olsa bunu alıp götürecekti buradan. Ne bileyim ben böyle geldim buraya doğru. Bizde burada hasta olan yok ki, biz maskeyi.
Olsun.
Başına geçirdim.
Şimdi abi senden de konuşalım.
Bu da kırılmış ha muhtar. Gidemedik ki, geri döndük yani hayvanlardan. Ev olmayınca hayvanlar ev olmayan yerlere gidiyorlar. İşte burada ayı izleri var. Ayı çıkarmış buradan. Biz de toprak moprak doldurduk buraya.
Buraya yirmi bir gün evvel gö- gömdüğümüz bir cenazemiz vardı. Köy, köyümüzden. Buraya ayı gelmiş, aç, açmaya çalışmış. Veyahut açmış. Açmış, beraber geldik, tahtalara kadar açmış, kaçmış veya ne, bir şeyden ürktü, ürktü, neden ürktüğünü bilmiyorum. O, geldik buraya, kapattık üzerine. Açtığı yerde göstereyim orada. Belli. Köyümüzde de akşam namazdan sonra dışarı çıkmıyoruz. Gece kiraz da bol bu sene. Kiraz bol olduğundan kirazları devamlı geliyor. Yani buraya bir ablanın birisine gelmiş. Hadi iki tane atom atmış. Yine de emmemiş kirazın ağacından. Abi yarın bugün de çocuklarımıza çocuklarımıza zarar buldu. Ona göre şey, tedbirini alınmasını istiyoruz.
Gel. Seveyim mi bunu da? Isırmaz. Bu köpekler bizim köyümüzü ayılardan kurtardı.